UNESCO tarafından somut olmayan kültürel miraslar listesine alınan Hacivat Karagöz Gölge Tiyatrosu, Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali'nde görme, işitme ve ortopedik engelli çocuklar için sahnelenecek. 21 Mart Dünya Kukla Günü'nde başlayan gösteriler 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'ne kadar Ankara'da 7 farklı adreste yapılacak.
Getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz?
Hacivat Karagöz Gölge Tiyatrosu Hadi Poyrazoğlu Kukla ve Karagöz Festivali'nde görme, işitme ve ortopedik engelli çocuklar için sahnelenecek. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Altındağ Belediyesi koordinesinde hayata geçirilen organizasyonun ilk gösterimi Ankara 29 Ekim Şair Baki Kültür Merkezi'nde yapıldı.
İşte geldim, merhaba. Hoş geldin suda pişmiş bal kabağı.
Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Özgül Özkan Yavuz projenin hedeflerini anlattı.
Ankara'mız geleneksel Türk tiyatrosuna bu süre içerisinde doyacak tabiri caizse. En az 5000 çocuğumuza ulaşılması hedefleniyor. Kukla, Karagöz, Tuluat, bunlar bizim çok kıymetli, çok önemli değerlerimiz.
Festivalin tanıtım toplantısında Altındağ Belediye Başkanı Asım Balcı projenin önemine değindi.
Geleneksel tiyatro sanatımızın yaşatılması anlamında çok önemli bir adım. Bütün Ankaralıları bu festivale davet ediyoruz.
Gölge Tiyatrosu Ankara'da 7 farklı adreste sahnelenecek. 21 Mart Dünya Kukla Günü'nde başlayan gösteriler 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'ne kadar devam edecek.
Hoppala cuppala.